Merhaba arkadaşlar, x ve y tam sayı olduğu için arkadaşlar sonuç iki olduğuna göre her ikisinden de bir sayısını elde etmem gerekir. Yani mutlak değer içerisinde x eksi iki eşittir bir ve mutlak değer içerisinde x eksi y artı dört ifadesi bire eşit olmalıdır. Arkadaşlar x eksi iki bire eşit olduğuna göre x eksi iki eşittir bir ya da x eksi iki eşittir eksi bir olabilir. Yani x'in değeri üç ya da x'in değeri bire eşittir. Öncelikle x eşittir bir için ifadeyi düzenleyecek olursak bir eksi y artı dört eşittir bir. Mutlak değer içerisinde beş eksi y eşittir bir. Buradan iki durum çıkar. beş eksi y eşittir bir ya da beş eksi y eşittir eksi bir. Karşıya atarsak y eşittir dört. Karşıya atarsak y eşittir altı sonucunu bulacağız. İkinci olarak x yerine üç yazarsak üç eksi y artı dört mutlak değer içerisinde bire eşit. Yani yedi eksi y eşittir bir. Buradan arkadaşlar yedi eksi y eşittir bir veya yedi eksi y eşittir eksi bir sonucu çıkar. Karşıya atarsak y eşittir altı ve y eşittir sekiz sonucunu bulacağız. Soruya gelecek olursak y sayısının alabileceği farklı değerler arkadaşlar. Farklı değer dediği için iki defa altıyı alamıyorum. dört artı altı artı sekiz cevabımız on sekiz, yani D seçeneğidir. Başarılar.